Merhaba herkese. Öncelikle ben de Nesrin Hocama teşekkür ediyorum sunumu için. Şimdi bu sunumun ardından benim yapacağım sunum biraz daha tabii basit düzeyde kalabilir ama ben de başlayacağım. Belki tanımayanlar için kendimi tanıtmak da gerekirse psikiyatriste asistan hekim olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 10 ay oldu. Bu şekilde. Şimdi ben kitap bölümleriyle devam edeceğim. İlkin, yani daha doğrusu ilkine sunmuş olacağım ilk chapter'ını kitabın. Ondan sonrasında da devam edilecek. Benim konu başlığım bu One Tablet or Two, Towards the Development of Pharmacogenomically Informed Drug Dose Individualization. Bu şekilde yani farmakogenetikten zaten bahsettik. Farmakogenetik çalışmalar sayesinde acaba ilaç dozlarını bireyselleştirmeye gidebilir miyiz ve bu şekilde hani kişi bazlı bir tedavi üretebilir miyiz noktasında olacak aslında. Şimdi öncelikle bir giriş yapmak gerekirse 50 yıldan uzun bir süredir böyle ilaç metabolizmasındaki farklılıkların psikiyatrideki psikotrop olarak kullanılan ilaçlara yanıtı etkisi gündemde konuşuluyor. Ama bir şekilde tabii bunlarla ilgili henüz yeterli kanıt ve veri sağlanmadığı için henüz bunları böyle günlük pratiğimize sürekli kullanacak şekilde alabilmiş değiliz. Şimdi burada gündemde olan bazı öyle şeyler var, tartışmalar var. Yani neden kullanılabilir, neden kullanılamaz? Şimdi farmakogenetiğin psikiyatrik klinik pratikte kullanılması ile ilgili yeterli kanıt olmaması bu konuda bir soru işareti. Çünkü çalışmalar var ama çalışmalar ya işte sağlıklı kontrollerde yapılmış, az sayıda kişiyle yapılmış gibi. Böyle yüksek ilaç dozunda ve hasta grubu için kullanımı açısından böyle yeterli çalışma olmaması gibi sorunlar var. Aslında bu genotipleme ile elde edeceğimiz verileri ilaç dozlaması açısından kullanabileceğimizi biliyoruz. İlaçların hem başlangıç dozu hem de şey açısından, idame dozları açısından kullanabileceğimizi biliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Bu şu an biraz daha tartışılan kısım farmakogenetik çalışmalarla böyle tam bir tedavi yanıtı, tam bir remisyon sağlanabilir mi, sağlanamaz mı? Ama bunun konuşulmasından önce aslında bu ara fenotiplerin ya da endofenotiplerin gündeme gelmesi ve dolayısıyla hastalık mekanizmasının ara aşamalarında bu genotipleme ile beraber neredeyiz onun görülmesi. Bu sayede belki daha doğru bir biyobelirteç seçimi ve bunun devamında da daha doğru bir bireysel tedavi seçimi sağlanabilir gibi başlıklar var. Şimdi kişiselleştirilmiş tedaviden bahsediyoruz. Neden bahsediyoruz? Hani özetten sonra böyle tekrar bir başlarsak. Aynı ilacı ve aynı dozda veriyoruz hastalarımıza aslında ama farklı hastada çok farklı tedavi yanıtları görüyoruz. Bu ne olabilir? İstenilen klinik düzelmeyi gerçekten sağlıyor olabiliriz veya az ya da hiç düzelmeme görüyor olabiliriz. Bu neden oluyor? Tabii ki hastanın genetik yapısından kaynaklı olarak oluyor. Şimdi psikiyatrik tedavide ilaç yanıtını kestirmek Zor. Bir de yine başka bir tartışılan konu, o ilaç yanıtını değerlendirmede aslında en etkili şey klinik gözlem ve tek başına klinik gözlemin kullanılması da biraz sübjektif bir yöntem oluyor. Dolayısıyla böyle biraz daha bu tedavi yanıtı predikte edebileceğimiz acaba net veriler olabilir mi? Bu konuda da genotiplemeyi kullanabilir miyiz? Bu sayede zaten hani işe yaramayacak ilacı işe yaramayacak kişiye vermemiş oluruz gibi. Şimdi bir ilacın klinik etkisinden bahsediyoruz, tedavideki etkisinden bahsediyoruz. Bunu neye göre belirleyebiliriz? Bir ilacın klinik etkisi nasıl görülür? Şimdi bu noktada etkili olan şeyler ilacın hem sistemik konsantrasyonu, yani hani vücut genelindeki kandaki konsantrasyonu, bir diğer şey de hedef dokudaki konsantrasyonu. Kan düzeyi yüksek olabilir ilacın ama hedefteki dokuya işlemiyor, geçmiyor olabilir. Dolayısıyla aslında yeterli işe yaramıyor olabilir. Burada da etkili olan şeyler bir işte farmakokinetik faktörler, yaş, vücut kitle indeksi, cinsiyet gibi. Bir diğer şey de enzim metabolizmasındaki ve ilaç taşıyıcılarındaki genetik farklılıklar, yine reseptör düzeyindeki genetik farklılıklar da olabilir. Dolayısıyla bu genetik polimorfizm de aslında şuna bile sebep oluyor. O ilacı metabolize edecek enzimi tamamen inaktif hale getirmeye bile sebep olabiliyor. Dolayısıyla kullanamayabiliyoruz o ilacı. Şimdi genetik açıdan baktığımızda hastalarımız nasıl olabilir? Bir enzim açısından veya şey olarak, alel olarak homozigot olabilirler, heterozigot olabilirler ya da wild type dediğimiz ayrı bir grup var. Şimdi burada da şu şekilde oluyor. Eğer mesela CYP enzim ailesinden bahsediyoruz. Bunlar bu ilaç metabolizmasında en çok kullanılan ve hani en çok bilgi sahibi olduğumuz enzim ailesi. Bunlardan yani hastanın işte bir aleli taşıması, iki aleli taşıması veya bu alellerden hiç taşımaması dolayısıyla hastanın ilacı kullanım şeklini, metabolize etme şeklini değiştiriyor. Şimdi en çok CYP 450 enzim ailesini kullanıyoruz dedik. Buradan da genelde CYP 2D6, buraya yanlış yazmışım, 2,6D olmuş. 2D6 genelde bizim psikiyatride kullandığımız birçok ilacın metabolizmasında etkili. Zaten şu anda böyle güncel olarak farmakogenetik açıdan en çok kullanılan ve en kabul görmüş diyeceğim, test edilen enzim grubu da bunlar. Şimdi burada baktığımız zaman evet, birçok psikotrop ilacın kullanımı açısından etkili olduğu için bizim için önemli. Ama genetik polimorfizm sebebiyle etkisi oldukça değişken oluyor. Ve bunda da alel sayısı önemli. Yani homozigot olması aslında veya heterozigot olması bu CYP2D6 açısından bizim için önemli. Şimdi bu noktada da şöyle diyoruz. Eğer iki tane fonksiyonel aleli varsa hastanın, o zaman hızlı veya ekstensif, yani yoğun şekilde metabolize edebiliyor ilacı. Bir tane fonksiyonel aleli varsa ara metabolizör, hiç fonksiyonel aleli yoksa o zaman yavaş ya da zayıf metabolizör olmuş oluyor hastamız. Bu şekilde de hani hastanın aslında neyi ne kadar kullanabileceğini görmüş oluyoruz.
Şimdi genotiplemenin klinik öneminden aslında Nesrin Hoca çok güzel bahsetti ama hani kısaca ben de değinirsem klinik olarak neden önemli genotipleme? Çünkü çok sayıda yanıtsız vaka var ve bunları önceden öngörmek zor bir durum. Ayrıca terapötik aralıklarımız dar olabiliyor bazen ve ciddi yan etki görebiliyoruz. Bir diğer şey de tedavi etkinliğinin görülmesinin uzun sürmesi. Yani bir ilaç başladığımızda bunun etkisini görmek için hani 3-5 hafta beklemek yerine işte farmakogenetik veya TDM kullanmak aslında bize bu anlamda hem de zaman kazandırmış oluyor. Bunun dışında peki kişisel tedavi yanıtını öngörmek için ne yapabiliriz? Hani farmakogenetik analiz yapamıyorsak TDM kullanabiliyoruz. Geçmişteki tedavi başarısı, hani bu ilaç etkili olmuş geçmişte, o zaman şimdi de etkili olur gibi. Ve genetik faktörlerin etkisi, yani ailesinde birilerinde de etkili olmuş, o zaman hani bu hastada da etki olabilir gibi kullanabiliyoruz. Ama tabii bunlar da bize hani %100 bir sonuç vermemiş oluyor. Şimdi en çok şeyden bahsettik. CYP2D6 hani en çok kullanılan ve en kabul görmüş test bu konuda. Şimdi neden CYP2D6'yı kullanıyoruz? Biraz onun üzerine ve hani bu ilaç metabolizmasını neden değerlendiriyoruz, nasıl değerlendiriyoruz onun üzerine konuşmuş olacağız. Başta da bahsettiğim gibi şimdi ilaçların etkili olmasına plazma konsantrasyonu etkili ve hedef dokudaki konsantrasyonu da etkili. Ve bunlar plazmadaki konsantrasyonu ilacın her zaman hedef dokudaki konsantrasyonuyla aynı olmuyor. İşte kan beyin bariyerinden geçemiyor. İlaç başka bir şey oluyor gibi. Dolayısıyla o reseptör düzeyine her zaman aynı şekilde ulaşıp etki göstermemiş oluyor. Bunun dışında ilaç metabolizmasında zaten genetik değişiklikleri öngörmeye çalışıyoruz. İşte daha mı hızlı metabolize ediyor bu hasta bu ilacı? Yarılanma ömrü ne kadar? Plazma konsantrasyonu ne kadar? Bunlar için bize fayda sağlıyor. Şimdi bazı ilaçlarda plazma konsantrasyonu direkt böyle ilacın etkinliği, yanıtı açısında korelasyon sağlıyor. Bu işte antibiyotikler ve proton pompa inhibitörleri gibi verilmiş bunlar. Burada böyle hani plazma konsantrasyonunu TDM olarak bakıp gördüğümüzde mesela hani yükseklik var, o zaman etkisi de daha yüksek olacak gibi bir sonuca ulaşabiliyor oluyoruz. Ama psikiyatrik ilaçlar da bu konu bu şekilde işlemiyor. Sadece hani ilaç kan düzeyinin yüksek olması o zaman ilacın daha etkili olacağı anlamına gelmemiş oluyor. Dolayısıyla bu noktada hani bu genotiplemeyi kullanabilirsek bize ek bir fayda sağlamış oluyor. Bunu kullanamadığımız noktada da yani hani ampirik bir tedavi uygulamış oluyoruz aslında. Hani bir ilaç verelim, etkili oluyor mu, olmuyorsa birkaç hafta sonra keselim şeklinde bir yönteme gitmiş oluyoruz normal güncel pratikte. Ama hani bunu geliştirmek için farmakogenetik kullanılabilir. Şimdi burada böyle bazı antidepresan ilaçlar için bir şey oluşturmuşlar. E, tablo oluşturmuşlar. En soldaki beyaz olan sütun böyle hiç CYP2D6 aleli olmayan ve zayıf metabolizör olan grup. Bir sonraki ara metabolizör, bir sonraki koyu gri gibi olan hızlı metabolizör, siyah olan kısımda ultra hızlı metabolizör şeklinde sınıflandırılmış. Bu şekilde böyle hani bunların aslında ilaç dozlaması seviyesi üzerinde farklı genotiplerin açıkça fark ettiğini görebiliyoruz. Şimdi burada bizim için önemli bir diğer konu da şu. Şimdi ilaçların tabii ki kendi etkinlikleri var. Bir de ilaç metabolitlerinden bahsediyoruz. Bazı ilaçlarımızın metabolitleri de aktif. Dolayısıyla hani ilaç güvenliği açısından baktığımızda ya da gen etki açısından baktığımızda ilacın ve işte metabolitinin sistemik konsantrasyonu evet önemli. Ama bu noktada gen polimorfizmi, yani bu hasta bu ilacı nasıl metabolize edecek ve ne kadarını kullanabilecek onu görmek de bizim için önemli. Bu sayede hani zaten kullanamıyorsa hasta o zaman genotipleme sayesinde alternatif bir ilaç düşünebiliriz. Az önce de bahsettiğimiz gibi mesela venlafaksin ve risperidon CYP2D6 ile metabolize oluyor ve kendi metabolitleri de bu ilaçların kendileri kadar potent yaklaşık olarak. Bu noktada da toplam konsantrasyona evet bakabiliyoruz ama toplam konsantrasyon dışında da yavaş metabolizörler yan etki açısından daha riskli oluyor. Çünkü daha uzun sürede bir şekilde onu harcayıp etki göstermiş oluyorlar. Yine farmakogenetik önemli olmuş oluyor bizim için. Şimdi farmakogenetik evet kullanılabiliyor ama bazı kısıtlıkları da var. Hani neden sürekli kullanmıyoruz? Çünkü henüz geliştirilmesi gereken bazı kısımlar var. Bu noktada şöyle çalışmaların bir aslında az sayıda ve görece yetersiz olması. Yani az çalışma var görece ve sağlıklı kontrollerle yapılmış. Çok da homozigot hasta yok bu konuda ve düşük ilaç düzeyiyle yapılmış. Yani sağlıklı bir kontrolle görece tedavi düzeyinin altında ilaç verilerek yapılmış. Ve bunu hastalarımızda yüksek dozda ilaçla gözlemlemek aslında hani önemli ama bunu yapan çok çalışma yok ve böyle çok randomize kontrollü bu şekilde çalışma olmaması aslında elimizde yeterli kanıt olmamasına neden oluyor. Bir diğer şey etkili olabilecek farklı faktörler var. Hasta ek bir ilaç kullanıyor olabilir. Bu ek kullandığı ilaç enzim inhibitörü olabilir ya da enzim inducer'ı olabilir. Dolayısıyla aslında hani biz farmakogenetiğine baktığımızda bu hasta hızlı metabolizördür deriz. Ama diğer kullandığı ilaç inhibitör etki yapıyordur aynı enzim ailesi üzerinde. Dolayısıyla o ilaç metabolize olamamış olur o zaman gibi. Böyle farklı faktörler de var. Bunu da hani bir şekilde entegre etmemiz lazım. Çünkü tek başına genetik analiz bize bu konuda bir veri sağlamıyor. Bir diğer şey de ilaçların taşınımı, hani oradaki reseptör, daha doğrusu taşınımı portörleri ve işte reseptör düzeyindeki etkisi de fark edebiliyor ve bunun için de ek yöntemlere ihtiyacımız var.
Şimdi bu tedavi yanıtının belirlenmesi ve prediktif belirteçlerimiz olması için hani neler yapabiliriz? Farmakogenetik çalışmaları nasıl geliştirip daha fazla klinik pratiğimize entegre edebiliriz? Şimdi bu noktada işte randomize kontrollü çalışmalar eksik. Onların hem yapılması gerekiyor. Buradaki sorun ise bunların pahalı olması ve farklı merkezlerde yapılması gerekiyor aslında. Çünkü genetik açıdan baktığımız zaman farklı etnik popülasyonların metabolizasyonları da farklı olabiliyor ve gen yapıları farklı olabiliyor. O yüzden çok merkezli çalışmalar olması gerekiyor. Bunu da hani sağlamak çok kolay bir şey değil. Onun dışında kontrollü ve prospektif çalışmalar da yapmak gerekiyor. Bu konuda da henüz böyle randomize ve prospektif çalışmalar konusunda da biraz eksiklik var gibi görünüyor. Bu şekilde bunların yapılması önemli olacak. Bu şekilde çalışmaların tasarlanması. Şimdi bir diğer konu bu ilaç etkinlikleri, klinik ilaçların etkinlikleri noktasında nasıl biyobelirteçler bulabiliriz ve bunları nasıl kullanabiliriz aslında? Çünkü evet, farmakogenetikten bahsettik ama bizim için şu da önemli. Sadece ilaçların son noktadaki hali değil de, yani bu ilaç bu tedavide etkilidir, sonuç verdi şeklinde değil ama ara basamaklarda neler olduğu ve buralarda kullanabileceğimiz biyobelirteçleri tespit etmek de önemli. Burada da şu gündeme geliyor. Şimdi hastalıkların patofizyolojisinde tabii ki arka planda çeşitli mekanizmalar var. Şimdi psikiyatrik hastalıklarda bunların yeterince aydınlatılmamış olması bizim için böyle farmakogenetik analiz gibi farklı klinik belirteçler tayin etmeyi zorlaştırıyor. Çünkü hani tam olarak bu hastalık hangi mekanizmadan kaynaklanıyor, arkasında ne yaşanıyor bazılarını bilemediğimiz için ne şekilde ölçebiliriz, ne şekilde öngörebiliriz zorlanıyoruz. Evet, farmakogenetik bize sonuç açısından bir öngörü sağlayabilir ama böyle daha aşama aşama endofenotip dediğimiz kavramların kullanılması, yani bu hastalık mekanizma boyutunda her aşamasında nerede etkili veya işte hangi beyin bölgesinde etkili ve ne şekilde etkili, bunları görmek ve buradaki biyobelirteçleri kullanmak da aslında bizim için önemli, tedavi yanıtını predikte etmekte. Şimdi söyleyeyim mi? Şimdi potansiyel bu şekilde biyobelirteçlerimizi belirlerken şu önemli: klinik kullanıma bunların girebilmesi için önce bir keşfetmemiz gerekiyor. Yani bu hastalıkta muhtemelen şu bizim için belirteç olarak kullanılabilir ve ileride klinik pratiğimize koyabiliriz. Hani bu hastada şunun olması, şu alelin olması veya şu genetik yapının olması veya bu şekilde bir mekanizmanın olması bize hastalığın gidişatı açısından bilgi verecek diyebilmek. Önce bunun için bir böyle keşfettiğimiz bir belirteç olması gerekiyor. Sonra bunun aslında kanıtlanmış olması ve böyle kullanılabilirliğini göstermemiz, yineleyebilmemiz gerekiyor.
İlerleyen aşamada bunun daha fazla böyle netleştirilmesi ve sınırlarının belirlenmesi ve en sonunda bu artık biyobelirteçin iyice değerlendirilmesi, karakterin oturtulması ve ne için kullandığımızı görmemiz gerekiyor. Bu şekilde biyobelirteçleri belirleyip klinik olarak kullanabiliriz. Slaytım ilerlemiyor nedense. Tamam. Şimdi mekanizmalar kısmından tekrar bahsedersek mesela örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Depresyonda monoaminerjik fonksiyonu etkilendiğini biliyoruz. Zaten tedavisinde de bir şekilde serotonin geri alım inhibitörleri veriyoruz. İşte bu monoamin grubundan veya serotonin noradrenalin geri alım inhibitörleri veriyoruz. Şimdi bunların mesela genel olarak söylemek evet ama bunların aslında şunu da yapabilmemiz gerekiyor. PET ve fMRI gibi nöro görüntüleme çalışmalarını da kullanarak beynin hangi bölgesi tam olarak etkileniyor, bunu görmek de bizim için önemli. Çünkü bu şekilde ancak hani bir hastalık hem mekanizmasını hem hastalığın lokasyonunu tayin edip sonra oradan bize yol gösterecek belirteçler bulabiliriz ve bu şekilde tedaviyi planlayabiliriz. Şu an güncel olarak şöyle bir problem var. Şimdi nöro görüntüleme esnasında çıkan elimize geçen verilerle endofenotiplerin, yani bu hastalık patofizyolojisi açısındaki ara basamakların sonuçları birbiriyle korele değil. Dolayısıyla hani tam olarak genetik olarak böyle bir altyapısı olan bireyde aynı zamanda fMRI yaptığımızda şunu göreceğiz ve bu ikisi varsa, işte fMRI'de bu gözüküyorsa, genetik olarak da bu gözüküyorsa biz bu hastalığa böyle bir tanı koyup şu tedaviyi verebiliriz diyemiyoruz. Bunun böyle biraz daha standartize hale getirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biraz daha bu konuda çalışma ve kontrollü randomize çalışmalar yapılması gerekiyor. Şimdi sonuç olarak toparlarsak şu anda hani en çok kullandığımız şeyden de bahsettik. Gül Hoca da söyledi araştırmasında hani farmakogenetiğin kullanılması noktasında psikiyatristlerin de böyle çok kabul etmemesi ve bilgi sahibi olmaması gibi. Yani görece en yüksek oranda deneme yanılma yöntemini kullanıyoruz hala ilaç tayin etmekte. Bunu deniyoruz. Bu işe yaramazsa o zaman başka bir şey denenebilir gibi. Bu konuda güvenilir biyobelirteçlere ihtiyacımız var. Yani hani bu hastalık şu mekanizmadan kaynaklanıyor ve şu yolak etkili. O yüzden biz de bunu kullanıyoruz diyebileceğimiz. Şimdi farmakogenetik evet bize veri sağlıyor ama görece henüz çok kabul görmüş ve az bir prediktif değeri var. Bunun sebebinin de şu olabileceği düşünülüyor. Hastalıkların patofizyolojisini çok detaylı olarak bilmiyoruz aslında şu anda birçoğunun. Dolayısıyla şuna ihtiyacımız var. Hani endofenotipleri bilelim. Yani bu hastalığın gelişim sürecinde birinci basamakta ne oluyor onu bilelim ve oradaki genle uğraşalım. Sonra öbür basamakta ne oluyor onu bilip oradaki genle uğraşalım. Çünkü tek bir genetik problem yok aslında. Şimdi farmakogenetik test noktasında dediğim gibi CYP2D6 şu an kabul görmüş tek test diyebiliriz aslında. Hani Test enzim grubu olarak. Diğerleri henüz çok kabul görmüş durumda değil. Bir de şu genotipleme evet bize ilaç metabolizmasını öngörme şansı veriyor. Bu konuda faydalı. Ama ilaç yanıtının tamamını öngörmek konusunda yeterli değil. Çünkü farklı mekanizmalar var. İşte birden fazla enzim ailesi etkili olabiliyor tek bir ilacın metabolizasyonunda ya da bir enzim ailesi farklı ilaçları metabolize ettiği için eğer o hasta birkaç farklı ilaç kullanıyorsa dolayısıyla tek başına yaptığımız tahmin yeterli olmuyor. Bunları öngörmek için de farklı çalışmalara ihtiyacımız var. Şimdi endofenotipin ara basamakların belirlenmesi için de çok ekstradan çalışmalara ihtiyaç var. Çünkü o da henüz klinik pratiğe uygulanacak kadar yeterli değil. Burada da fMRI çalışmaları kullanılıyor ama hani yine de ekstradan veriye ihtiyacımız var. Dolayısıyla farmakogenetik evet kişiselleştirilmiş tedavi için önemli ve hani bir tanı aracı ama bunu hani güncel olarak sürekli kullanabilmek için ve artık ilk basamakta bunu kullanıyoruz ya da hani biz hep bunu kullanabiliyoruz diyebilmek, halkın bunu böyle bilebilmesi için hala daha fazla veriye ve çalışmaya ihtiyacımız var diyebilirim sonuç olarak. Evet, yine ilerleyemiyorum ama bu kadar.
Teşekkürler İrem Hanım.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.